Bilişsel bir önyargı şekli olan geri tepme etkisi veya global ismiyle backfire etkisi, savunduğumuz fikirlerin yanlış çıkması ve bu yanlışların ispatlanmasıyla karşı karşıya kalmamız halinde aynı yanlış fikirlere daha sıkı sarılmamız anlamına gelen bir fenomendir. Biz insanlar var olan inançlarımızla çelişkiye düştüğümüz an bu durumla geri tepme önyargısıyla başa çıkmaya çalışırız. Özellikle benliğimizi etkileyen fikirler söz konusu olduğunda savunduğumuz inanç yanlış bile olsa kendimize yapılan bir saldırı ya da bir tehdit unsuru olarak değerlendiririz. Bu durumda çeşitli olumsuz hisler üretmemize neden olabilir. Hatta yanlışın savunulması adına daha farklı argümanlar bularak o fikre daha da sıkı sarılmak için fırsatlar yaratabiliriz. Tüm bu uğraşlar gereksiz kanıt bolluğu yüzünden yanlış fikrin doğru olabileceğiyle ilgili fanatikçe bir tutum içinde olabileceğimiz anlamına da gelebilir. Fikirler değişebilir. Lakin sabit bir fikrin yanlış olabileceğine olan düşüncemiz ne kadar azsa o fikirlerin savunulması da o kadar şiddetli olabilir. Ne ki yanlışa dair bir karşı geliş bu şiddeti daha da artırabilir. Bu yüzden karşımızdaki kişi ya da kişilerin savunduğu fikirlerin yanlışına hemen karşı gelmek yerine biraz daha ılımlı ve yapıcı örneklerle yaklaşmak kıymetli bir bilgi olacaktır. Zira insanlar bu iletişim şeklini düşmanca algılarsa, argümanın kendisi mantıklı ve sağlam temellere sahip olsa bile geçerliliğinden şüphe duyma olasılıklarını artıracaktır.